Donanım Arşivi'nden herkese merhabalar. Ben Abdullah Gül. Bugün sizlerle birlikte kendi powerbank'ımızı nasıl yapabiliriz bunu görmüş olacağız. Bize gereken malzemeler şöyle bir tane iki uçlu bir tane kablo. 9 voltluk şu marketlerden bulabileceğiniz bu pil tipi pilimiz bulunmakta. Bu türde bir pilimiz bulunmakta. Şu iki uç kısmı da artı eksi kısmı da ön kısımda bulunan 9 voltluk bir pil. Bunu marketlerden çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ben daha önceden bantlamıştım bu kısımlarını. Bantlama konusunda sıkıntı yaşamayayım diye. Bu şekilde kablomuzu hazır tutuyoruz. Bir tane şurada gördüğünüz gibi araç USB kiti bulunmakta. Ve şimdi powerbank'ımızı nasıl yapabiliriz bunu göreceğiz. Öncelikle yapmanız gereken bir tane bant alıyorsunuz ve şu kırmızı tarafını artık siz nasıl ayarladıysanız buraya bu şekilde oturtturuyorsunuz ve bunu kasaya şöyle bantlıyorsunuz. Bu kadar. Ve daha sonrasında bir tane daha bant alıp diğer kısmını da yan tarafa bağlıyorsunuz ve hemen şurada yan kısımdan göstereceğim. Bakın değdirdiğim anda USB kit çalışmaya başlıyor. Şu anda powerbank'ımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bir powerbank'a sahibiz. Yani telefonumuzu artık şarj edebilecek konumda. Ve şimdi telefonuma USB kablomu takıyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir elektrik akımı yok. Ve bu USB kitime de kabloyu taktığım anda göreceğiniz gibi şarj almaya başladı. Yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şarj oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane kırmızı ledimiz yanıyor, yani şarj olduğuna dair. Hemen şuradan şu kablomu çıkarttığım zaman şöyle gördüğünüz gibi şu anda şarj gitti. Hala powerbank'ım çalışıyor çünkü elektriğe bağlı olduğu için. Geri taktığım zaman şu anda şarj oluyor. Kapattığım an zaten bildirim ledi yanacak. Gördüğünüz gibi. Şu anda pilim bu düzenekte telefonumu şarj edebiliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu düzenek üzerinden nasıl kendi powerbank'ınızı yapabileceğinizi göstermiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.